Beslenme psikolojisi nasıl bir psikolojidir?
Çift yönlü bir ilişkiden bahsedebiliriz. Hem duygu durumumuz besin tercihlerimizi etkileyebiliyor, hem de tercih ettiğimiz besinler duygu durumumuzu etkiliyor. Besinlerin duygu durumuna etkisiyle birlikte bazı beslenme davranışlarımız, örneğin çok kısıtlayıcı beslenme gibi bir takım mental hastalıkları, psikiyatrik hastalıkları da tetikleyebiliyor. O yüzden hani çift yönlü bir ilişki var aslında beslenme ve psikolojiyle.
Yoksa gerçekten tofu, balık ve neydi? <laughs> Tatlı patates mi? Hangisi?
Şimdi aslında orada çok kilit bir nokta var. Bizim çoğunlukla ne yazık ki böyle popüler besinlerle birlikte atladık. Gerçekten Japonların yaşam tarzına aslında baktığımızda, yani beslenmelerinin haricinde de çokça orada pozitif faktör var.
Bir felsefe. Evet.
Hani onların uzun yaşamını tetikleyecek ya da işte o yolu açacak ama şimdi beslenmelerinde gerçekten az yiyorlar. Hayvansal kaynaklı ürün tüketimleri çok kısıtlı. Olan da işte balık ve porsiyonları çok kontrollü. Evet, bunlar aslında örnek alınabilecek davranışlar ama besinlerin türünü seçerken bizim coğrafi yapımıza uygun besin seçmemiz gerekiyor. Epigenetik farklılıklar var.
Hı hı, evet.
Şimdi coğrafyamızda yetişmeyen, bizim anneannemizin, dedemizin, babaannemizin tüketmediği besinler bizde aynı etkiyi göstermiyor. O yüzden hani sizden önceki nesillerin tükettiği besinler ne tükettilerse bizim onlara vereceğimiz yanıtı etkiliyor. Mümkün olduğu kadar kendi coğrafyamızda yetişen yerel mevsiminde besin tüketimi aslında hem sağlığımızın korunması için hem işte gezegenimizin korunması için de kıymetli. O yüzden tercihlerimizi yaparken daha coğrafyamıza uygun yapmak ama prensip olarak evet alımı sınırlandırmak, işte hayvansal kaynaklı ürün tüketimini sınırlandırmak, oradan hani öğrenebileceğimiz bir şey olabilir.
Hı hı. Bazı şeyler de popülerleşirken aslında coğrafya meselesi önem kazanıyor. O bazı besinler bir dönem gerçekten popülerleşiyor. Peki sahiden var mı yaşlanma üzerinde etkili olan, gençleştiren, ömrü uzatan, evet öyle mucize gıdalar?
Superfoodlar değil mi? Superfood diye satılıyor.
Evet, şimdi onlara evet
İşte chia tohumu superfood mesela deniyor. Ne kadar uygun bize.
hala o kadar popüler değil belki, değil mi?
Somon yiyin gençleşin,
Ama neyse
Evet, biraz uyandık bu
çilek yiyin.
birazcık evet.
konuda.
Şimdi şöyle bir şey var orada. Aslında en basiti belki en iyi bildiğimiz Akdeniz diyet modelinden bahsediyoruz. Artık hani dünyada kanıtlandı, etkisini kanıtlandığı bir diyet modeli. Özellikle yaşlanmaya baktığımız zaman bu her düzeyde, vücudumuzda organlar boyutunda da aynı şekilde, işte cildimizde de aynı boyutta. Vücudumuzda böyle Düşük düzey ama sürekli bir iltihaplanmadan bahsediyoruz. Bir enflamasyondan bahsediyoruz. O işte ciltte de etkili. Belki kalp damar hastalığı gelişirken de aynı mekanizma ortaya çıkıyor. İşte farklı hastalıkların oluşumunda da aynı mekanizma etkili, yaşlanmada da bu etkili. Bu küçük düzey ama sürekli enflamasyonun, iltihaplanmanın nedenine bakacak olursak tabii birçok faktör var. Burada sigara dumanı da var, soluduğumuz egzoz dumanı da var, birçok çevresel faktör var ama beslenmede bu iltihaplanmayı tetikleyen şey işte basit şeker, trans yağlar, işte rafine besinler, beraberinde de antienflamatuar dediğimiz, yani bu iltihaplanmayı azaltan besinler var.
Evet.
Başta taze sebze meyveler. Özellikle meyvelerden de hani bu boyutta çilekgiller dediğimiz o beriler, işte ahududu, frambuaz, kuşburnu, çilek, kırmızılar, işte yine sebzelerden turuncular, kırmızılar, koyu yeşil yapraklılar biraz daha ön plana çıkıyor ama yine çeşitlilik yapmak tabii sebze meyvelerde bizim için çok kritik.
Kırmızı meyveler.
Bunların arasından sahiden böyle bu güzel bir gıdadır, tüketiniz.
Şimdi bir gıdaları güzel ya da kötü etiketlemek <laughs> uygun olmayacak ama baharatlar,
Tamam, peki. Ama kivi, somon bunlar bir anlam ifade ediyor mu bu tabak?
tabii şimdi somon ama hani hep somon mu? Somon çok güzel bir omega 3 yağ asidi kaynağı. Omega 3 de en kuvvetli iltihap giderici dediğimiz, antienflamatuar dediğimiz özellikteki yağ asidi. Ama sadece somonlu mu? Hayır değil. Mevsiminde ve çeşitlilik yaparak balık tüketmek bizim için kıymetli. İşte meyve dediğimiz zaman bir de şöyle bir şeyleri ifade ettiğimizde
Bu coğrafi olarak uygun mu bize kivi?
son 100 yıldır uygun.
Peki.
Son yüzyıldır artık Akdeniz'de de çok uzun yıllardır gelişiyor. İşte bir de toplumda şöyle bir şey yaratıyoruz. İnsanlar çok ciddi anlamda takıntılı bir şekilde işte kividen C vitaminimi alayım, aman somonumu koyayım o gelsin, öbürünü etkileyeyim. Hayır, C vitamini sebzelerde çeşitlilik yapacağız. Hepsinde var. Bunu ön plana çıkartarak insanlara hani ne kadar zor hale getirirsek uygulaması o kadar zor hale geliyor.
Evet, evet.
Bu sefer takıntılar başlıyor. Ama işte o gün kiviyi konuşuyoruz, öbür gün birisi işte kızılcığı atıyor ortaya vesaire değil. Taze sebze meyve mevsiminde çeşit yaparak.
Peki baharatlar mucize mi?
Baharatlar da çok faydalı. Çok kuvvetli antioksidan özellikleri var, antienflamatuar özellikleri var. Vücutta iltihaplanmayı giderici, oksidasyonu azaltıcı. Baharatları da mümkün olduğu kadar bol yer vermek soframızda ama orada da işte bir çay kaşığı X baharatı. Bir çay kaşığının üst düzeyi o, tüketilebilecek en yüksek düzey, karaciğerde toksik etkisi var üstüne çıkarsanız. Şimdi siz popüler olarak X baharatı buna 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 dediğiniz anda toplumda belki o gün 2 çay kaşığı tüketecek, 3 gün üst üste bir tatlı kaşığı tüketecek derken karaciğerde toksik etki yaratıyorsunuz. Onun için yine dedik, demin söylediğiniz gibi kararında ölçülü, dengeli ama mümkün olduğu kadar çeşitlendirerek.
Aşırıya kaçmadan ve çeşitli.
Evet.
Çeşitli, zamanında, mevsiminde ve coğrafi olarak da uygun. Hepsine dikkat edeceğiz. Böyle daha uzun yaşamak, genç kalmak için faydaları üzerinde durduk ama bizim ruh sağlığımızı böyle olumsuz etkileyen, kaygımızı, endişemizi arttıran, stresimizi arttıran Gıdalar, besinlerde var mı?
Evet, aslında nasıl ki biz işte duygu durumumuz, işte stresle başa çıkamadığımız durumlarda yüksek karbonhidratlı, işte rafine şekerli, yağlı yiyecekleri hep kişilerin ona eğildiği gösterilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok kısa bir süre sonra yani o duygu durum bozukluğuyla birlikte tüketildiğinde bu besinler çok kısa bir süre sonra duygu durumunun daha da bozulduğu, modun daha da aşağıya indiği gösterilmiş. O yüzden hani yine çift yönlü Akdeniz diyetine uyumla duygu durum bozuklukları arasında negatif ilişkinin, korelasyonun olduğu gösterilmiş. Yani ne kadar iyi besleniyorsak duygu durumumuz o kadar iyi hale geliyor.
Bunların hepsi çok önemli. Çok teşekkür ediyorum.